Siz acaba, yani daha doğrusu biz millet olarak şu sosyal medyada günün kaç saatini geçiriyoruz? Ya yaşamımızdan kaç saati sosyal medyada harcıyoruz? Gelin ben size anlatayım. Rakamlar dudak uçuklatıyor. Bir o kadar da düşündürüyor arkadaş. Bakın buyurun. X, Twitter yani X, Instagram, efendim yok işte Facebook. Bakın biz buralarda gün içinde ortalama kaç saat geçiriyoruz? Kaç saat vaktimizi ayırıyoruz? Başımızı telefondan kaldırmıyoruz. Abartı değil. Başımızı telefondan kaldırmıyoruz. Çünkü rakamlar bize bunu söylüyor. Türkiye'nin internet ve sosyal medya kullanımında zirveye ulaştığı belirtiliyor. Dijital 2025 Türkiye raporuna göre en çok kullanılan platform Instagram olmuş. İnternet kullanım oranı dünyada %67,5. Bakın dünyada %67,5, Türkiye'de %86,5. <laughs> Dünyaya göre bakınız biz daha fazla vakit harcıyoruz. Dünya ortalamasına göre. Türkiye'de internet ve sosyal medya, bakın internet kullanıcı sayısı 77,3 milyon. Sosyal medya kullanıcı sayısı 58,5 milyon. Yıllık %1,7 artış var. Kullanıcıların %46,6'sı kadın, %53,4'ü erkek. Günlük internet kullanımı, dikkat buyurun, 7 saat 13 dakika. Tekrar ediyorum. Günlük internet kullanımı 7 saat 13 dakika. Sosyal medya kullanımı günde ortalama 2 saat 43 dakika. Ortalama platform sayısı 7,6 sosyal medya uygulaması. Bakınız, günlük internet kullanımı 7 saat 13 dakika, sosyal medya kullanımı günde ortalama 2 saat 43 dakika. Günlük internet kullanımında bazı sektörler mecburdurlar. Çalışanlar çünkü internet üzerinden işlem yapıyorlar. Ama onların dışında bir de sadece internette yani işi gereği olmasa bile internette çokça zaman vakit harcayanlar var. Şimdi bakınız en popüler sosyal medya platformu Instagram birinci sırada 58,4 milyon kullanıcısı var. %8,5'lik artış. Sonra YouTube geliyor. 57,5 milyon kullanıcısı var. Sabit kalmış. TikTok onu izliyor. 40,2 milyon kullanıcısı var. Facebook 34,8 milyon kullanıcısı var. X yani eski adıyla Twitter 19,7 milyon kullanıcısı var. Aylık ortalama kullanım süreleri. Instagram 32 saat 36 dakika aylık kullanım süresi. Ortalama ayrılan zaman. TikTok 26 saat 26 dakika. YouTube 23 saat 31 dakika. Facebook 9 saat 45 dakika. Twitter 5 saat 4 dakika. Peki neden sosyal medya? Arkadaşlar, aileler ve tanıdıklar, satın almayı düşündükleri ürünler, haber takibi, iletişim, boş zaman değerlendirme. Ya arkadaş bir insan boş zamanını saatlerce niye sosyal medyada geçirir ya? Instagram'da, orada burada. Kitap oku. Boş zamanda kitap oku. Bir şey öğren. Ya da ne bileyim boş zamanında ek bir iş edin kendine. İş öğren yani.
Bu nedir ya? Ha, haber takibi anladık. İletişim anladık. Satın alma, evet bu da makul. Arkadaşlar, aile ve tanıdıklarla iletişim ve bu da makul. Makul olmayan ayrılan şu süre kıymetli seyircilerim. 7 saat 13 dakika sosyal medyada ortalama günde kullanım saati 2 saat 43 dakika. Yani neredeyse 3 saat. Sen 8 saat mesai yapıyorsun. 8 saat uyuyorsun, 16 saat. Tamam. 3 saatte Instagram'da orada burada geçiriyorsun. Etti sana 19 saat. Kalıyor sana 5 saat.